Eûzü Bismillahirrahmanirrahim. Online Kur'an kursumuzun değerli talebeleri, değerli takipçileri 6. sınıfımızın 18. dersine hepiniz hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim. Evet, 18. dersimiz ile Yasin Suresi'ne başlıyoruz. 4 sure ezber sınıfımız olan 6. sınıfımızın son suresi Yasin suresi hemen suremize geçiyorum değerli kardeşlerim Yasin suresi çoğunuzun aşina olduğu çok okuduğu belki de ezbere bildiği bir sure Yasin'i ezbere bilenler için de yine alternatif olarak e, Fetih Suresini tavsiye ediyoruz. Fetih Suresini ezberleyebilirler. Yasin'i ezbere bilenler. Dolayısıyla Fetih Suresi de ilgili yine bir e, çalışmamız olacak. Fetih Suresinin ezberine yönelik. E, bunu link olarak ayrı bir e, Yerde size yayınlayacağız değerli kardeşlerim. Burada e, 4 sure ezber sınıfımızın 6. sınıfımızın e, son 6 dersi olarak Yasin'in günde bir sayfa olarak yayınlayacağız. E, programımız bu şekilde olacak. Evet şimdi hemen Yasin suresinin ilk sayfasını okuyarak başlayacağım. Daha sonra... اسمع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم وسواء عليهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفره واجر كريم انا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين Sadakallahu'l-Azim. Evet değerli kardeşlerim. Yasin suresinin birinci sayfasında da yine Ceanna kelimesini işaretleyebilirsiniz. Yani benzer kelimeler var. Ve sevâun aleyhine enzertten ömlem ifadesi. Bakara suresinin hemen başında geçiyor aynı ifade. Yani bu gibi benzerlikler işaretleyebilirsiniz ama çok okunduğundan aşina olunan bir sayfa çok okunduğu için hızlı ezberlenecek bir sayfa değerli kardeşlerim dinleyerek de yine parçalara ayırarak da ezberleyebilirsiniz. Bunu tavsiye ettikten sonra hemen mealine geçiyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Yasin. Yine hurufu mukatta dediğimiz kesik harflerden Yasin harfleri sureye isim olmuş değerli kardeşlerim. Bu bununla ilgili açıklamalarımız daha önceki derslerimizde geçmişti. O yüzden fazla üzerinde durmadan geçiyoruz. Yasin Vel Kur'anil Hakim Hikmetli Kur'an'a andolsun ki ve buradaki vav kasem Vavı e, Kur'anı Kur'an-ı Hakime yani hikmetlerle dolu e, Kur'an'a andolsun buyruluyor Allah Teala Hikmetli Kur'an'a and e, yemin yeminle başlıyor yemin olsun ki Kur'an'a hikmetlerle dolu Kur'an'a and olsun. İnneke şüphesiz ki sen leminel murselin gönderilen peygamberlerdensin. Peygamberimize hitaben Allahu Teala şüphesiz ki sen gönderilen peygamberler dersin buyruluyor 3. ayetinde. Ala sıratin müstakim ve dost doğru yol üzerindesin. Tenzilel azizir rahim çok yüce, çok güçlü olan, aziz olan ve çok rahmeti bol olan, rahim olan Allah tarafından e, indirilmedir, tenzildir. Litun zira uyarılması için kork, yani tun zira uyarman için uyarılması için kavmen kavmi kavmi uyarmak için zira be ahum yani babaları uyarılmamış olan kavmi toplumu uyarman için sana indirilmedir Kur'an fehum gafilun onlar gafillerdir fehum gaflet içinde yani hiçbir şeylerden e, haberleri olmayan kendi dünyalarına dalmış, gaflette bulunan, onlar gaflet içindedirler. Lekat, andolsun ki hakkal kavlu, onlar üzerine verilen o söz, yani azap sözü hak oldu, ala ekserihim çoğunun üzerine hak olmuştur, söz verilen azap. Fehum la yu'minun, artık onlar, iman etmezler. İnna şüphesiz ki biz cealna yapmışız fi a'naqihim onların boyunlarında aghlalan halkalar yapmışız. Fehiye ilel azqani bunlar çenelerine kadar dayanmış. Fehum muqmahun e, o başları artık kalkık durumdadır vece'anna ve yine yapmışız min beyni eydihim onların önlerine bir sedden bir set yapmışız bir perde yapmışız ve min halfihim setten ve onların yine arkalarına bir set bir perde yapmışız şeynahum ve onları böylece sarmışız fehum la onlar artık göremezler. Ve sevaun aleyhim onlar için eşittir. E enzertehum onları uyarsan da emlem tunzirhum onları uyarmasan da onlar için aynıdır. La yu'minun onlar iman etmezler. Çünkü onların kalbi artık mühürlenmiştir hayrı yap yapmaya, hayır işlemeye bir kabiliyetleri kalmamıştır. Tamamıyla kesin bir şekilde yollarını bunlar bu kişiler seçmişlerdir. Ee, artık onlar iman etmezler buyruluyor. İnnema ancak şu kişiyi uyarabilirsin. Tunziru an inleme, tunziru ancak uyarabilirsin. Meni tebe zikra kurbana Kur'an'a tabi olan Kur'an'ı zikrine yani zikre tabi olan zikri dinleyen e, zikir burada öğüt anlamında da olabilir. Yani öğüt dinleyen, nasihatı dinleyen, öğüt alan innemâ tunziru ancak o kişiyi uyarabilirsin. Menit tebe azi o kimse ki zikre tabi olur. Yani Kur'an'a tabi olur. Öğüt alır. Ve haşiyar rahmane bil gayb. Görmediği halde, gayb olduğu halde rahmana, rahmandan korkan, rahmandan saygı duyan kimseyi sen, işte bu kimseyi uyarabilirsin. Febeşşirhu onu müjdele bir mağfiratin günahlarının affı ile, mağfiret ile onu müjdele ve ecrin kerim ve kerim bir ecir ile kerim yani cömertçe verilecek olan bir mükafat ile bir sevap ile bir karşılık ile onu müjdele inna şüphesiz ki biz nahnu şüphesiz ki biz nuhil mevta ölüleri diriltiriz Evet, gerçekten şüphesiz ki biz ölüleri diriltiriz ve nektubu ve yazarız kaddemu ve a'taruhum önceden göndermiş oldukları şeyleri, onların önceden takdim ettikleri şeyleri yazarız ve onların eserlerini yazarız ve kulle şeyin her <laughs> şey ehsaynahu onu tespit etmişizdir, saymışızdır ve her şeyi biz tespit edip e, yazmışızdır. Fi imamim mübin, imamu mübin denilen bir kitapta imamu mübin levh mahfuz yani diye tefsir açıklaması geçiyor değerli kardeşlerim. Her şeyin yazılı olduğu imam e, ana kitap, baş kitap baş ap açık olan imamda ap açık olan bir yani İmam-ı isimli bir kitapta biz her şeyi orada tespit edip hesabını yapmışızdır. Onları her şeyi bir hesaba göre orada e, tespit edip yazmışızdır buyuruluyor. E, yazmışız manası ee, yani İmam-ı Mübin'in bir kitap olduğu noktasından biz bu şekilde tefsir açıklaması olarak söylediklerdi kardeşlerim. Ama ayetin orijinali biz her şeyi ahsaynahu اَحْصَيْنَا ehsainah, Yani saymak, sayıp dökmek, her şeyi tespit etmişizdir. Biz imamı ı Mübin'de diye sayfamızın e, sonu bu şekilde bitiyor değerli kardeşlerim. 12. ayete kadar. Böylelikle gelmiş oluyoruz. Yasin suresinin birinci sayfasını böylelikle tamamlamış oluyoruz. Ee, evet. Değerli kardeşlerim. Yasin suresinden artık birer sayfa birer sayfa olarak devam edeceğiz. 6. Ee, sınıfımızın ve böylelikle derslerini tamamlamış olacağız. Bir sonraki Dersimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekat.